Gümüş suyunun yan etkileri ve zararları nelerdir? Kolloidal gümüş suyu faydalarının çoğu bilimsel olarak netlik kazanmış değildir. Üstelik doz aşımlarının ortaya çıkaracağı yan etkiler oldukça ciddi boyutlara ulaşabilir. Bazı kurum ve kuruluşlar ise suyun faydalarının çok abartıldığını, aslında güvenilir olmadığını vurgular. Gümüş suyu tedavisi hakkında farklı görüşler vardır. Kronik hastalıkları olanların ve düzenli olarak ilaç kullananların doktora danışmadan kullanmaları çok sakıncalıdır. Peki gümüş suyunun yan etkileri nelerdir? Gelin birlikte göz atalım. Gümüş, ağır bir metal madeni olduğu için vücuttan atılması kolay değildir. Yüksek oranda ve bilinçsizce kullanılan gümüş suyu tehlikeli sonuçlara neden olabilir. Fazla kullanılması halinde zehirlenmeler meydana gelir. Kolloidal gümüşün bağırsaklarda yer alan faydalı bakterileri öldürdüğü bilimsel olarak tespit edilmiştir. Bu da oldukça tehlikelidir. Uzun süre gümüş suyu kullanımı sonucunda ten renginde mavileşme olabilir. Arjiri isimli bu hastalıkta deride, tırnaklarda ve diş etinde mavileşmeler oluşur. Kolloidal gümüş suyunun eleştirmenleri, kolloidal gümüşün düzenli tüketiminin cildin mavimsi gri renginin değişmesiyle arjiriye yol açabileceği konusunda sıklıkla uyarır. Vücutta biriken gümüş parçacıklarının temizlenmesini sağlayacak bir yöntem henüz bulunmuş değildir. Bu durum, ölünceye kadar devam edecek kalıcı bir sorun olabilir. Kolloidal gümüş suyu son dönemlerde pek çok hastalığa alternatif çare olarak gösterilse de hakkında yapılan bilimsel araştırmalar yeterli değildir. Çağın hastalığı olan kansere karşı kullanılabileceği konusundaki görüşler de kesinlik kazanmamıştır. Doktor önerisi alınmadan kullanılması zehirlenmeye kadar varan kötü sonuçlar doğuracağı için gelişigüzel kullanmamanız tavsiye edilir.